Selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, oyunun adını unuttum. <laughs> Anam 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 anam. Yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Pardon. Hop, tamamdır. Şimdi en son hatırlarsanız ki bu alanı da yaptık. Bu alanı da tamamladık. Ve şimdi bize yanlış bir dakika South West tarafına gitmemiz isteniyordu sanırsam. Buranın South West tarafında şuraya gideceğim diye tahmin ediyorum. Bir bakacağız. Let's go. Şimdi direkt ben şuraya gideyim. Ayarlayalım bakalım. Heh, şurada kısımda South West olduğu için şuraya doğru bir gidelim bakalım. Burası mı değil mi? Bence burası olma ihtimali var. Yani yok diyemem. Şöyle. The Creator Shrine. Şöyle bıraktık kendimizi. Tak. Neredeyim lan ben? Heh. Şuraya bir gidelim bakalım. Burası mı yoksa Lighthouse mu? Bir bakalım. Bir şey çıkacak mı? Hayır. Lighthouse. Tamamdır. Şimdi South West tarafındaki Lighthouse burası. Şurada şöyle. Hop. Hadi gidelim. En son bayağı biraz <laughs> zorlandığımız bir görev gelmişti. Nasıl görev değil de bulmaca zorladı. <clears throat> Çok pardon. Ama oyun cidden güzel. Keşfedilecek yerler çok fazla var. Eğer oynama fırsatınız olursa yani şu verdiği rahatlık bile çok güzel yani. Normalde ben bir oyunu bu kadar hiç övdüğümü hatırlamam. Bir dakika. Çok pardon. Bu ne? Yani her oyunu kolay kolay öven bir insan mıyım? Yani. Genellikle överim. Yani çünkü saygıdan dolayı. Bu ne kral? Karahtı. Talk. Konuşmamız gerekli. Tamamdır. Kara, ne oluyor bu dünyada Kara? She has gone. What again? Science flying ne home? Oğlum, aa, ulan üçüncü parçadan başlamışız. Kafama tüküreyim. Şimdi burada okumamız gereken bir şey var. Başlayalım. Birden başlayalım. My name is Aram. Benim adım Aram. Aram. Aa. And I was the great dive. Tamamdır. My young child was an answer for help. Shrine. <clears throat> Şimdi bir shrine'da dua ettiğini söylüyor. Yanlış çevirmediysem pray yani ibadet etmek gibi bir anlamı var. Tamamdır. Prayers to Aloqui mi? Bunu nasıl okunacağını bilmiyorum. Enter Lighthouse. Her şekilde Lighthouse'a gideceğiz. Lighthouse'da bak herkes Lighthouse diyor. Ha bak Lighthouse. Kara. Allah Allah, bu Lighthouse'da ne varmış ya? Kral hadi girelim, tamam. Lighthouse'a ışınla beni Scotty yani. Lighthouse nerede? Şurada. Tamam. Şu bulutların içine girmek çok güzel gözüküyordu. Geç, hadi tekrar gidelim. Oğlum ben bu oyunu çok sevdim ya. Bitecek olması ne kadar kötü. Çok güzel ama bitiyor işte. Tak. Selamlar. Hop, selamun aleyküm. Heh, tableti koy. 3 tanesi de sonunda tamamdır. 3 parça tamamdır. Yapıştır bakayım. Yapıştır Jonathan. Sonunda. 3 başımızda. <laughs> Evet, sonunda artık buna ne denir? Pusula mı, tablet mi, şey mi, artık ne denir bilmiyorum. Aha. Bir tane ışık yönü. Aha. Şimdi açıldı olay. Heh. Şimdi oraya. Işığı takip edeceğiz. Sesim inşallah iyi geliyordur. Ahali. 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 Bana güvenin. Alacak mıyım böyle? Ha yok, bu şey için, tamam. Şimdi burada hemen bir kayıtları çakıyorum. Sonra video... Artık bir 5 dakikada bir şey yapmam lazım. Çünkü şartele artık güvenemiyorum. Sigortaya pek güvendiğim söylenemez. Hep şey oluyor. Gidiyor. Şu ışığa çarparsam bir şey olur mu? Hadi be, ben lazer gibi bir şey sandım bunu ya. Yok yok, hiçbir bakalım ya. Bas. Bas. Bak aşağıda falan ekstra hikayeler falan var yani. Oyun bitmiyor hemen. Oyun bize hikayeyi anlatıyor. Ama bende İngilizce yok işte. Sıfır. Yani ben bir de bu şekilde şey oynadım ya. The Lion Song'u oynadım abi. Oyun full İngilizce ve ben yani çırpındım orada çevirebilmek için yani çırpındım. O günleri unutmuyorum ya. Ama The Lighthouse şimdi bak. The Lighthouse diyorum ya. The Lion Song. Heh. The Lion Song çok güzel bir oyundu. Ben cidden çok sevdim hikaye olarak. Şimdi burada da bir kayıt çakmam gerekli mi? Yok. Her 5 dakikada bir kayıt bence yeterli. Her 5 dakikada ya da yani 5 dakika iyi, 10 dakikaya sarkıtmayalım, unutuyorum sonra.
Ne oluyor lan? Burayı kaydederim. Kim ne derse desin. Lan. Nereye geldim? Ananı avradını. Allah belanı, korktum. <laughs> Ulan. Işığı düşürdük. Kız What? Ne oluyor lan? Dur. Ne? Oğlum az önce var ya altıma sıçtım bu arada yani. Normalde ben hiç öyle kolay kolay korkan bir şey değilimdir. Auk, wait, listen to me. Do you? Auk, bekle. Beni dinle. Beni biliyor musun? Ben Kara. Zamanım kısa. Açıklamaya çalışacağım. Sen benim kanımdansın. His hope, his dream, his hope in the dream, his power, onun gücü. Great dive, tamam. This power is... Bu güç sende de var Auk. It has saved her from the void touch. Karanlığa yok. Boşluğa dokunabilmek için mi? Bir dakika. O güçlü. Burada. Neyse. Shield. Sana bir kalkan olacağım diyor ama fazla zamanım yok diyor. Götümden atıyorum. You are about to enter the void. Tamamdır. Boşluğa gireceğiz. His prison world and the... Follow me. Tamam, takip edeceğiz. Yürü. Seni takip edemez ama beni takip edebilirmiş. Kral, biraz yavaş gitsen. Yani ben o kadar hızlı değilim. Oyunda koşma tuşunu hala söylemiyorsun. R, T, Shift W, C, Z, X, Tab, Tab map'miş. Caps, Shift, Shift hala map yani. Hop. Hop. Kara oğlum bir dur. Aa. Do you understand Auk? Anlıyor musun beni Auk? Bir dakika lan. Eski bir hikayenin içerisinde miyim diyor. Anlamadım. I can... Şu an geriye dönüyoruz ve sadece seninle konuşabiliyorum diyor. Tamamdır. The people sky closed the hearts, the void. Gökyüzündeki şeyi kapattılar. Kalbi kapattılar ve void mi? Dur. Yok, anlamadım. Ama bu yeterli değildi. O hapishaneden ya void dediği şey artık hapishaneden kaçıyor. Tamam. Yani onu gökyüzüne hapsettiler. Heh, gökyüzünün kalbine hapsettiler. Heh. Stop the Yani uzun zaman önce başladığım şeyi bitirmen gerekli. Bizim adımız Avuk'muş lan. Avuk ne oğlum? Ne boktan bir... <laughs> Bak oyundaki karakterin adını beğenmedim. Tek söyleyebileceğim şey bu. I am sorry there. Like as you the time these last steps wonder it's what you are. This door led the void. Zaten yaratıcı başlattı. Oh, this goodbye. This is goodbye. I'm afraid. I believe you. Buraya kadar da konuşamayacağız artık. Sana inanıyorum dedi. Oo, büyük kapıya geldik kral. Buranın arkasında... Oğlum dur lan, save alacaktım. Aha, içimize mi girecek? Tut avuk. Aha. Şimdi yaktım belanı. Artı 9 kutsanmış el. Gel bakalım. Abi şaka. <laughs> Dur, dur, dur. Videoyu buradan sonra kaybetmek istemiyorum. Abi koluma bak. Artı 9 F falan bir şey basabiliyor muyum? What the heck is this? Uçabiliyor muyum? E'ye basabilir miyim? Hayır. F, Q, R, E, R. Aa, benim sırt çantam varmış. Göt cebimde. Şimdi fark <laughs> ediyorum. Oyunu bitireceğiz. Ben sırt çantamın olduğunu yeni fark ediyorum. Ha, bu arada oyunu bitecek mi onu da bilmiyorum yani bu arada. Hiçbir fikrim yok. Bunu söyleyebilirim. Şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Allah kerim. Bir bok da görebilsek keşke. Aha. Oğlum sağ elini şöyle havaya tut birazcık, gözünün önünü gör bari be. Avuk. Ananı avradını. İşte hiçliğin içerisindeki. Aha. Aha. Kol işe yarıyor.
Ekranım da ne pismiş lan. <laughs> Beyaz ışık gelince fark et. Bu kadar mıydı? Bu mu? Oğlum ben daha atraksiyonda bir şey bekledim lan. Geçebiliyor muyuz burayı? Yok, geçemiyorum. Ama benim videoyu durdurmam lazım çünkü elektrik giderse burası komple gider. Seni parçalarım oyun. Hadi oğlum. Hızlı geç. Bir şey yok mu? Tuş A, S, D, F, T, S. Oğlum hızlı geç bak. Elektrik gidebilir. Emin değilim. Hadi ha tamam. Neymiş? Daedalic Entertainment. A0 İngilizce. <laughs> A değil. C-7. Japon var, Alman var. Türk yok mu kral, Türk? Spain. Düşünsene şurada Türk çıkıyormuş var ya, kendime küfür ederim. Derim Berk senin kafana tüküreyim. Niye o kadar uğraştın? Türk varmış işte. Ama yok işte. Bizden biri verme lan. Joel Moel hep, hep, hep yabancı. Oğlum bir tane bizden yok mu? Julia, Lena, Ger, Yonik, De Wilkins. O nasıl isim lan? CEO'su Carton Fisherlamans, Stephen Harms. Joe ne lan? Oğlum öyle bir mevki mi var? Jen Milker, Nick, Kai, Sebastian, Simon, Stephen, Tim. Oğlum bitsene artık. Sonunu merak ediyorum. Beni salacak mısın yoksa komple bitti mi? Yani eğer öyleyse şimdi uzatmayalım boş yere. Adamların vaktini de çalmayalım. Adam ya da kadın artık. Çok affedersiniz. Cinsiyetçi davrandım. Ben cinsiyet, biraz cinsiyet aynen cim yok cipsi belki. Cipsi jet. 2013 oha. Oğlum biraz daha küçük yazsaydınız lan, okuyorum. Neyse bitti galiba. Evet arkadaşlar. Hiç beklemediğim şekilde çok kısa bir şekilde sürdü ama olsun. Benim için pek bir sorun yok. Bu serimiz de buraya kadardı. Gördüğünüz gibi güzel. Yani bulmacalarıyla iyi. Size yani en az kaç saat olur? Gördüğün gibi bitti. Bu kadar. Peki asıl soru şu. Ben continue dersem ne olur? Onu merak etmeden önce ben bir videoyu kaydedeyim.
Tamamdır. Kaydettiğimize göre şöyle kapat şunu kral. Tamam. Ben continue diyebilirim. Şimdi kral. Ha. Demek ki burada başlatıyor. Şimdi kral teşekkür ederim. Çok sağ ol. Benim gitmek istediğim bir yer var. Ben o gezeceğim. Gördüğünüz gibi oyun bitti. Şuraya bir gitmek istiyorum. Orada bir şey gördüm. Ona bakıp videoyu bitireceğim. Böyle güzel oyunları ya da artık ne dersiniz bilmiyorum. Macera oyunu, hikaye oyunu, fazla aksiyon olmayan, genellikle bulmaca üzerine olan oyunları istiyorsanız lütfen belirtiniz. Ben böyle oyunları oynamayı seviyorum. Hiçbir şekilde sıkıntı yok benim için. Zaten yaz tatili gelecek. Bunların seri sayım daha da çok artacak. Şimdilik az olabilir ama. Bir dakika dur lan. Yavrum. Sana ne yaptılar böyle? Ağzına vurmuşlar yani hayvanın. İnsafsız katil şeref yoksunları ya. Neyse. Şunu okuyalım, ne yazıyor? Bir dakika lan. Ne yazıyor orada? Bir dakika, bir şey okudum orada. Neresi diyor? Bir yer söyledi bak, onu gördüm. South and East. North. Bak North, the West, South and East. Ha, şeyleri söylüyor ya. Mekan, yerleri yani. Neyse. Açmadığımız yer var mı? Bak bir şuraya gitmemişiz. Oraya merak ettim şimdi bak. Bekle. Tam oturt Berk. Şurası mı? Aynen. Buradan hiç saptırmadan devam edeceğim. Bir taraftan da konuşacağım. Evet, bu oyun bence çok güzel bir oyundu. Bence 10 üzerinden yani bir rahat bir şey vardır. 8, 8 yok. 7, 7,5 gibi bir şey. Şimdi diyeceksin ki ulan Atorgan'ı o kadar övdün, şey yaptın. Neden yani 2,5 puanı nereden kırdın dersen. Birincisi şundan dolayı kırdım. Beklediğim bir final değildi. Yani ben nasıl desem, şöyle fight gibi bir şey bekliyordum. Küçük de olsa yani. Tamam, fight mekaniği olmasa bile yani finali birazcık sönük kalmış. Her şeyi çok güzeldi oyunun. Her aşaması, gidişi, başlangıcı, uçuşu, muçuşu, kaçışı, bulmacası, her şey güzeldi. Ama işte final, bir finalden dolayı kırdım yani. Diğer her şey yoksa güzeldi. Oyunun detaylı yani hikayeyi tam anlatmayı yani size de ha tamamdır. Bak dedim, burada da bir alan var dedim bak. Gördüğün gibi burada da bir mekanımız varmış. Gördüğün gibi. Mesela bak bu mekan neden var? Mesela asıl soru bu. Neden var? Bunu hiç görmedik mesela. Hiç şey yapmadık. Hikayeye birazcık bağlaştırabilirlerdi. Ama bence güzel yani. Ben gene de yani biraz fazla isteğim oldu. Evet, götüm kalktı, çok affedersiniz. <laughs> Birazcık fazla istek oldu ama neyse yani bence hala güzel bir oyun. Oynanabilir. O ne lan? Mantara vurunca ses mi geliyor? Vay anasını, bunu bile düşünmüşler. Şurada ne var kral? Hop, sakin Berk. Şuradaki ne? Bak orada bir tapınak gibi bir şey var. Bak oyunu da bir taraftan size de bırakmış yani. Ben derslerden dolayı falan yani gezmek pek isteyemedim maalesef ki, çok özür dilerim. Normalde beni bıraksanız ben oyun anasını ağlatırım. Her oyunun, oynadığım her oyunun geze geze bitiririm. Bak mesela aha. Burada da hikayenin bir kısmı var. Mesela buralara ne oldu? Part 1 bu mu? Bunları da okuyup bakalım. Benim adım Ura. Tamamdır. Böyle yapıyorum. Eğer siz okumak isterseniz, ben anlamıyorum çünkü. Birkaç saniye bekletiyorum. Buraya da şey yapıp gösterip bitirmeyi düşünüyorum artık. Tamamdır. Tamamdır. Gördüğümüz gibi çok güzel bir oyundu. Eğer oynama fırsatınız olursa sakın kaçırmayın. Yani ciddiyim. Oynayın direkt yani. Böyle bir oyunu bu serbestlikte bir oyunu bulmanız birazcık zor olur. Çünkü her oyun bu kadar şey vermiyor size, serbest vermiyor. Bir dakika, mağarada mı saklanalım? Burada mağara mı var? Dur dur dur, bu benim merakımı cezbeder şimdi, dur. Burada bir mağara mı var? Hangi mağaradan bahsediyor? Yoksa burayı komple mağara olarak mı bahsediyor? Neyse ya, bitti. Artık buraya kadarmış. Güzel bir oyundu. Ben beğendim. Artık aynen bitti, kopamıyorum şu an oyundan. Oyunu bittiğini kabul etmek istemiyorum. Hala ekstra bir şey çıkar diye umuyorum ama artık yapacak bir şey yok. Buraya kadardı. Evet. Böyle serileri daha çok istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Arrivederci.